11-11. Eğer bu tarot videosu seni de bulduysa bakalım hayatında bu rakamlar, bu sayılar, bu melek rakamları senin hayatında neyi aktive etmektedir arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Bunun için tarot kartlarımızdan ve önümüzdeki oracle destelerinden yardım alacağız arkadaşlar. Eğer bu tarot videosu seninle karşı çıktıysa, öyleyse gerçekten aslında hayatında bilmen gereken, evrenin şu anda seni bilmeni istediği çok özel şeyler vardır. Yine bu tarot okumasında bunu göreceğiz arkadaşlar. Hemen o zaman okumamıza geçelim. Öncelikle bir tane oracle kartımız ile okumanın temasını görelim arkadaşlar. Yine kullanacağım listeleri ben açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Kişisel tarot danışmanlıkları için de yine bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine Instagram ve TikTok'tan diğer tarot içeriklerime de bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Bu 11-11'in şu anda hayatınızdaki teması derken iki tane kartımız çıktı zaten. Şişedeki mesaj kartı ve aslında tribe, yani bir böyle topluluk aslında kartlarından bir tanesi arkadaşlar. Birazcık daha ailevi bir topluluğu bizlere göstermektedir. Bu iki kart aslında bizlere şunu söylemektedir. Şu anda birazcık daha senin ailendeki aslında atalarının ruhlarıyla alakalı bir mesaj olacaktır arkadaşlar bu videoda. Atalarından gelen mesajı bu videoda yine göreceğiz arkadaşlar. Onlardan sana gelecek çok güzel bir mesaj olacak. Yine biz aslında burada şişe içindeki mesaj kartını gördüğümüz su elementinin bu kadar yoğun temasıyla birlikte birazcık daha bilinçaltında bu ne demektir? Birazcık daha mesajlarla, birazcık daha rüyalarınız ile alakalı size gelen mesajlar da çok önemli şeyler olacaktır arkadaşlar. Yine rüyalarınızı, özellikle bu tarot okuması sonrası göreceğiniz rüyaları bir yere yazmayı unutmayın. Yine bu rüyalar ile alakalı da aslında hem sembolik olarak hem de anlamı olarak da birazcık daha çalışmalar yapabilirsiniz. İnternetten ya da böyle güvendiğiniz birisiyle alakalı rüya yorumlamasına güvendiğiniz birisiyle alakalı yine bunlarda yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Yine bunun için de bunlar da yeterli gelmiyorsa rüya ile alakalı, gördüğünüz rüya ile alakalı aslında tarot danışmanlıkları da vardır arkadaşlar. Bunlara da yine sahip olabilirsiniz. Eğer rüyanız sizi çok etkileyen bir rüya olduysa arkadaşlar. Onun dışında bakalım. Bu atalarınız aslında sizi şu anda söylemek istediği o çok özel mesajlarmış. Bu 11-11 rakamıyla aslında bu videoyla birlikte şu anda çok acil bir şekilde aslında bunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Kupa Prensi kartımız çıktı. Sizi gerçekten aslında birazcık daha toy, birazcık daha her şeyin çok başında biri olarak görüyor arkadaşlar atalarınız. Birazcık daha bazı konularda ilgilenmeye çok ihtiyacınız var. Çünkü şu anda aslında böyle ilginizi çeken, birazcık daha çekindiğiniz konular aslında atalarınızın çok daha deneyimi, yani ata deneyimi olarak, sizin gen deneyiminiz olarak genlerinizde bu işle alakalı gerçekten bu işi çok iyi bir şekilde yapmış, gerçekten bu işte çok ustalaşmış kişilere sahipsiniz arkadaşlar. Yine bu ruhlar aslında şu anda hayatınızda konuyla alakalı birazcık daha kötülüklerden uzaklaşmak, birazcık daha bu konuyla alakalı iyi ve sizi daha da iyiye götürecek, daha da ileriye götürecek olan şeyler hakkında o yolları seçmek, o işleri seçmek anlamında size yardımda bulunmak istiyorlar. Çünkü bu seçtiğiniz konu her neyse aslında çok derin bir konu arkadaşlar. Gerçekten aslında yani çok fazla su elementini ağırlıkta görüyorum. Bu ne demektir? Birazcık daha derinliktir, birazcık daha aslında yoğunluktur arkadaşlar. Yine bu konuda aslında sizin boğulmanızı da istemiyorlar. Evet, aynı zamanda gerçekten kupa ikilisi kartı, hem kupa prensi, kupa ikilisi, bunlar aslında bana şunu da söylemektedir. Şu anda aslında hayatınızda olan birisiyle de çok çok güzel bir ilişkiniz var arkadaşlar. Yine atalarınız aslında bu kişiyi aslında onaylamaktadır bir noktada. Bu kişiyle olan ilişkiniz zaten aslında hem bu yeni ilginizi çeken konuya, spiritüalizm olabilir, işinizle alakalı bir konu olabilir. Ama su elementleri temelde burada gördüğümce sanatla alakalı bir temalarda olabilir arkadaşlar. Durum her neyse aslında karşınızda kişi, şu anda partneriniz olan kişi ya da şu anda flörtünüz olan kişi aslında sizin bu duygularınızı tetikleyen temel kişilerden bir tanesidir. Yine aslında bu kartın bize çıkması bize şunu söylemektedir bu açılımda. Bu kişi birazcık daha sizin kendi ruh soyunuzdan birisidir arkadaşlar. Bu bir ruh ikizinizden ziyade ruh eşiniz olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz ruh aileleri vardır. Bu kişi de aslında ruh ailenizden birisidir arkadaşlar. O sebepten dolayı da aslında çok daha güzel bir ilişkiniz olacaktır. Bunun için aslında şuradaki ilişki kartlarından bir tanesini seçebilirim. Burayı birazcık daha iyi anlayabilmek için arkadaşlar. Hemen bir tane, iki tane kartımız çıktı arkadaşlar. Bir tanesi Reconciliation, tekrardan bir araya gelme kartları. Evet, geçmişinizden birisinin tekrardan hayatınıza dönmesini bizlere göstermektedir arkadaşlar. Gerçekten bu kişi aslında ruh ailenizden, soy ailenizden birisi olabilir. Çünkü bu kart aslında sizin gerçekten bu kişiyle bir geçmişinizin olduğunu göstermektedir. Dediğim gibi ruh ikizinden ziyade ruh eşi kartıdır arkadaşlar. Ruh eşi tanımına daha çok uymaktadır bu kişi. Diğeri de aslında beklemeye değer karttır arkadaşlar. Gerçekten doğru zaman aşk hayatın için gelmektedir arkadaşlar. Yine bu kart aslında gerçekten bu kişiyle olan birlikteliğini atalarının da ruh soyundaki diğer ruhlarında onayladığını bizlere göstermektedir arkadaşlar. Muhtemelen bu kişiyle çok daha ileriye yönelik, çok daha aslında gelecek vadeden bir ilişkiye gireceksin arkadaşlar ve aslında bu sefer aslında bu kişiyle de çok güzel bir ilişki yaşayacaksın. Diğer geçmiş yaşamlarda yaşadığınız kopuk ya da daha toksik ilişkilerden ziyade daha iyi geliştirici, daha güzelleştirici ve daha ilerletici bir ilişkiye sahip olacaksın bu kişiyle arkadaşlar. Yine bunun dışında bakalım ataların sana şu anda neler söylemek istemekte. Özellikle bu ilişkiyle alakalı yine bakalım bu kişiyle alakalı, çünkü bu kişiyle olan aslında ilişkin seni bu konularda çok fazla tetiklemeye başlamıştır arkadaşlar. Derken Azize kartımız çıktı arkadaşlar. Azize kartı gerçekten aslında evrenin de bu ilişkiyi onayladığını bizlere tekrardan göstermektedir. Evren bu ilişkiyi onaylamaktadır. Yine Azize kartı aslında bu ilişkinin ne kadar derin olduğunu bizlere bir kez daha göstermektedir arkadaşlar. Ben gerçekten aslında çok fazla su elementini görüyorum. Belki size de partneriniz, güneş ayı yükseleni, balık, akrep ya da yengeç olabilir arkadaşlar. Ama aslında ben bu ilişkinin temelinde birazcık daha yengeç temasını daha ağırlıklı görüyorum. Belki bazı gezegenler yengeç burcundaki kavuşumlarında ya da özellikle ay yengece geçtiğinde bu kişiyle tanışmış ya da bu kişiyle arasında geleceğinizle alakalı önemli atılımları başlatmış olabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında yine Azize kartı aslında bu ilişkiyi koruyan temel kartlardan bir tanesi arkadaşlar. Bu ne demektir aslında? Bu ilişki bu hayatta korunmaktır. Bu aranızdaki ilişki, bu aranızdaki duygular bu hayat boyunca Azize kartı ile birlikte aslında evrenin enerjileri anlamında da hem de atalarınız anlamında da gerçekten korunacak bir ilişkiye sahipsinizdir arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir ilişkiniz var. Geçmişte bence daha toksik ilişkileriniz olmuştur arkadaşlar. Birazcık daha manipülasyonu ya da birazcık daha böyle kötülerle birlikte olmuş olabilirsiniz. Ama bu kişi gerçekten hayatınıza böyle bir bahar gibi geliyor bu okumayla birlikte. Ben gerçekten öyle görüyorum. Yine evet, Joker kartı gerçekten aslında bu kişi sizi hayatınızda yepyeni bir yola sürüklüyor. Aslında arkadaşlar gerçekten bu kişiyle birlikte hayatınızda yeni bir dönem başlamaktadır. Hayatınızda yepyeni bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Hayatınızda yepyeni bir evreye giriyorsunuz arkadaşlar. Aslında ruh eşiyle olan ilişkilerdeki temel noktalardan birisi de budur. Ruh eşinizle birlikte olduğunuz zamanlarda o kişi aslında sizi gerçekten yepyeni bir evreye, yepyeni bir yolculuğa sokar arkadaşlar. Ki bu yolculuklar çoğu zaman hayatınızdaki birçok şeyi çok değiştirir. Çok majör bir yol olur arkadaşlar. Sizin hayatınızda gerçekten ya ben aslında böyleyim dediğiniz noktalarda sizi değiştiren ya da sizi geliştiren bir ilişki olur arkadaşlar. Bundan dolayı aslında zaten ruh eşleri size bunu bu şekilde yapabilen ya da böyle hissettirebilen kişilerdir arkadaşlar. Yine ben bu ilişkide sizi gerçekten Çok güzel bir yola girdiniz ve bu kişiyle hem birlikte hem de kendi şahsınız ayrı olarak çok güzel bir yola girdiğinizi görüyorum arkadaşlar. Yine dediğim gibi atalarınız tarafından da ruh haliniz tarafından da onaylanmış bir ilişkidir. Yine aslında bu kişi de gerçekten dediğim gibi aynı ruh halisinden geliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi yani %99 ben burada bir ruh ikizinden ziyade ruh eşi kavramını görüyorum. Çünkü çok fazla uyum var arkadaşlar. Bu birazcık daha gelişmeye, birazcık daha aslında hayatta bazı şeyleri onarmaya yöneliktir arkadaşlar. Gerçekten hayatınıza bir ilaç gibi geliyor. Hayatınızdaki her şeyi aslında hem siz hem de partneriniz çok güzel bir şekilde güzelleştiriyorsunuz. Yine mavi ve sarı renkler hayatınızda özellikle bu kişiyle olan birlikteliğinizde yine çok aktif bir şekilde rol oynayan renklerden biri olacaktır. Onun dışında bir tane daha Oracle destemizden bir kart seçelim arkadaşlar. Yine genel bir kart, aslında biraz böyle hani charm kartı gibi dediğimiz bir tane charm kartı seçelim arkadaşlar. Bu kişiyle alakalı böyle sizi koruyan ya da aslında aranızdaki şeyi birazcık daha temsil eden bir tane kart seçelim derken tilki kartımız çıktı arkadaşlar, 14 numaralı. Burada aslında birazcık daha çiftlik evi görüyorum. Yine bu kartla birlikte gerçekten aslında bazı konularda inanılmaz bir gelişmeyi, inanılmaz bir akıllanmayı da görmekteyim. Yine karşımıza çıkan sonbahar teması, özellikle sonbahar aylarında ki ben bu videoyu Ekim ayında çekiyorum arkadaşlar ama siz bu videoyu ne zaman izliyorsanız aslında o zamanın şartlarına göre bakın ama özellikle bu kartın bize söylediği birazcık daha sonbahar temaları hayatınızda daha aktif oynayacaktır ya da birazcık daha böyle yine yaz, bahar ya da kış bile olsa birazcık daha böyle hayatınızda sonbahar gibi hissettiren bir dönemde de dönemlerde aslında bu kişiyle olan birlikteliğinizdeki temel spesifik şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Yine bu kart bu kişiyle birlikte aslında birazcık daha zekanızın geliştiği, birazcık daha kavramanızın geliştiğini bizlere göstermektedir. Partneriniz ve siz aslında aynı zamanda zihinsel olarak da birbirinize çok uyumlusunuz arkadaşlar. Bu kart birazcık daha kurnazdı ama ben bu ilişkide aslında kandırmak ya da kandırılmaktan ziyade birazcık daha kendi zeka olarak da birbirini beslemek, birbirini aslında birazcık daha ortaya çıkarmak, birazcık daha parlatmak enerjisi görmekteyim arkadaşlar. Gerçekten aslında bu ilişkiyle birlikte çok yeni şeyler öğreniyorsunuz, çok yeni şeyler deneyimliyorsunuz ve gerçekten çok daha akıllı bir insan haline geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle artık daha böyle kurnaz, daha böyle leb demeden leblebiyi anlayan, birazcık daha böyle insanın iyisini de kötüsünü de sezip görebilen birisi haline geliyorsunuz arkadaşlar. Ki gerçekten aslında bu çok güzel bir özelliktir, çok güzel bir yetenektir arkadaşlar. Yine bu ilişki birazcık daha böyle bir kişi haline getirmektir. Yine kader çarkı gerçekten aslında bu ilişkinin ne kadar da kadersel olduğunu bizlere tekrardan tekrardan göstermektir arkadaşlar. Yine aynı zamanda kader çarkından Azize kartını da böyle desteklemesiyle birlikte gerçekten bu ilişkinin evren tarafından desteklendiğini bizler de tekrardan görmekteyiz arkadaşlar. Çok kadersel bir ilişkidir. Bu ilişkiden kaçamazsınız. Gerçekten bu ilişkide olması gereken şeyler olacaktır arkadaşlar. Birliktelikte. Bunlar olacak olan her türlü olay sizi ve partnerinizi tamamen geliştirmek, daha da ileriye atmak hayatta için olacaktır arkadaşlar. Yine aslında biz burada kader çarkı kartında da bu kişiyle olan birlikteliğinizin birazcık daha böyle olması gereken bir ilişki olduğunu görmekteyim arkadaşlar. Birazcık daha işte ne bileyim 2 günlük flörtlerden nedir ya da böyle işte aman 1-2 ay takılırım sonra giderim gibisinden bir ilişki değildir arkadaşlar. Gerçekten kalıcı, hayatınıza etki bırakacak bir ilişkidir ve hayatınızda kalıcı bir ilişkidir arkadaşlar. Şimdilik size olan mesajlarım bu kadardır arkadaşlar. Umarım birazcık yardımcı olabilmişimdir. Umarım atalarınızın size aslında şu anda söylemek istediği ya da bilgilendirmek istediği konularda sizlere yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazla tarot içeriği için ve kişisel danışmanlıklar için Instagram'da iletişime geçebilirsiniz. Yine TikTok'ta daha fazla tarot içeriğime ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Öyleyse bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepinize çok çok öpüyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.